Dökülürdü sonbaharda yapraklar gözlerinden. Kurumuş bir dal gibi kırılırdı saçların. Kökünden sökerdiler kalbini, bilirim. Bilirim Asûelam, en masum hüzünlerini. Her köşe başında açsa da akasyalar, gökyüzüne seslense de kavaklar, yüzünü okşasa da yağmur, sen yine de sevmeyeceksin sonbaharı, bilirim. Canını yakardı damarlarından aktıkça kan, rüzgara teslim etmek isterdim bedenini. Kırılmadık hayalin kalmamıştı, bilirim. Bilirim Asûelam, en çiğ nefretlerini. Yeniden doğsan da şu dünya için, güneş ilk kez yaksa da gözlerini, ay her gece yansısa da pencerenin eşiğine, sen yine de kurmayacaksın hayalleri, bilirim. Yakardı genzini şiir yazılmış kağıt kokusu. Tüm mektuplarını yakmak isterdin. Her duygunu hapsetmiştin kalbine, bilirim. Bilirim Asûelam, en hisli duygularını. Kalemin olsa da bir kuşun kanadı, mürekkeple dolsa da tüyleri, gökyüzü açılsa da bir defter gibi, sen yine de yazmayacaksın şiirleri, bilirim.